Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal yedi ekranlarının fenomen dizisi Yemin dizisinin Reyhan karakterine hayat veren güzeller güzeli Özge Yağız'ın spor salonundan yepyeni videosu geldi arkadaşlar. Şimdi o videonu sizler için paylaşıyorum. Umarım bu tarz videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız tatili Bodrum'da bir arada geçiriyor ve en güzel görüntüleri sosyal medya hesabından takipçiler için paylaşıyor arkadaşlar. Biz de o görüntüleri topladık. Sizler için video halinde sunmaktayız. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Yepyeni görüntü ve haberlerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Gökberk ve Özge'nin mutluluk dolu görüntüleriyle her an sizlerleyiz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Veremedim.